Herkesin hayatında en güzel yıllarımdı dediği bir zaman var. Benim bir zamanlar en güzel olan anlarım, şimdilerde yaşamamış olmayı dilediğim günlere dönüştü. Çünkü ben çok sevmenin ve sevgim uğruna beklemenin her şeyi düzelteceğine inandım. Ama yanıldım. Zamanın ne kadar hızlı olduğunu, bir daha asla geri getiremeyeceğim şeyleri kaybederek anladım. İlk kaz ayağı, dökülen ilk saç, düşen ilk beyaz. İnsan sevgisi uğruna büyük mücadeleler vermeli elbette. Ama asla kazanamayacağı bir savaşın esiri de olmamalıymış meğer. Sevilmemek, terk edilmek ayıp değilmiş. Tüm mesele bunu kabullenebilmekmiş. Ben bunu çok geç öğrendim. Aslında söylemek gerekirse yaşadığım hiçbir şeyden dolayı pişman değilim. Benim tek pişmanlığım yanlış durakta hiç geçmeyecek olan bir otobüsü dualarla beklemek oldu. Oysa dualar bir yanlışı doğru yapmaya yetmiyormuş. Birilerinin terk etmesi, gitmesi, sevmemesi gerçekten önemli değil. Ama seviyormuş gibi yapması, kendine alıştırması, bağlaması hiç affedilir gibi değil. Kimseye beddua ettiğimiz yok ama herkes yaşattığını bir gün yaşamalı. Verdiği kadar mutluluğu ve bıraktığı kadar acıyı. Biliyorum ki daha önce söylediğim onca şey gibi bunun da bir kıymeti olmayacak. Varsın olmasın. Gün gelir sen de anlarsın yaptığın bir hataya gülümseyerek karşılık almanın kıymetini ve sahiplenilmenin ne kadar özel bir duygu olduğunu. Anlarsın elbet. Ne olursa olsun çalacak bir kapıya sahip olmanın nasıl bir nimet olduğunu mutlaka anlarsın. Kusurlarının görmezden gelinmesinin değerini. Gün gelince her şeyi sen de buna eminim. Lakin kaybedecek bir şeyin kalacak mı o güne? İşte bundan emin değilim.
Ne diyeyim? Yine de hayırlı olana çıksın senin de yolun. Hayırlı olana çıksın senin de yolun.